Kana doymayan bir yönetici olarak İslam tarihinin en kara sayfalarından birini yazdırdı. Hazreti Peygamber'in gözünün nuru, sevgili torunu Hazreti Hüseyin'i ve Ehli Beyt'ini Kerbela'da şehit ettirdi. O çölün kavurucu sıcağında insanları aç susuz bırakmış ve küçük bebeklerin canına dahi kıyılmıştı. Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in başucunda duran Hazreti Zeynep'in haykırışı ise insanlık vicdanına serzenişti.
Ey Muhammed'im neredesin nerede? Semanın bütün melekleri sana selatü selam getirsin. Hüseyin'in düzlükte kanlar içinde, kafası gövdesinden ayrılmış, azaları kesilmiş yatıyor. Senin kızların esir alınmış, zürriyetin tek tek öldürülmüş. Rüzgar onların üzerine toprak savuruyor. Ey Muhammed, ümmetin bölünmüş, bize düşman olmuş, Kerbela'da torunlarını katlediyorlar.
Bu sözlerle Zeynep hem dedesine şikayette bulunuyor hem de Müslümanların vefasızlığını dile getiriyordu.